Geliyoruz Bakara suresinin sekizinci ayeti kerimesine. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minin. Bir kısım insanlar vardır ki biz de Allah'a ve kıyamet gününe inanıyoruz derler. Aslında onlar iman edenler değillerdir. Şimdi ister münafık olsun, isterse İslam'ın dışında Allah'a inanmayan herhangi bir kimse olsun, aslında Allah'a inanmadıkları için, kime? Kendilerini yaratan Allah'a inanmadıkları için, onlar kendi hayallerindeki Rabbi bekledikleri için, biz bir kısım insanlar vardır ki biz de Allah'a ve kıyamet gününe inanıyoruz. Onlar da biliyorlar bir Allah var. Onlar o Allah'a inanıyorlar. Hayallerindeki Allah'a inanıyorlar. Aslında onlar iman edenler değillerdir diyor. Yani Allah'a inan, iman edenler değiller. Kendilerini yaratan Allah'a iman edenler değiller. Bir manada bu. Bakalım biz şimdi hangi manada yazdık ve umuma yazdık bunları. Allah-u Teala'ya düşman olan bu insanlar, insanlar arasında dolaşırken kendilerinden güçlü Müslümanların aralarına girdiklerinde yine kendilerine birkaç dünyalık menfaatleri sağlamak için sözde Müslümanları kandırdıklarını zannederek ben de sizdenim, ben de elhamdülillah Müslümanım derler. Aslında bu gibi insanlar aduvallahu ve adu ve ayeti kerimesinin karşılığında olan insanlardır. Burası deminki anlattığım mana. Öbür taraf umumu anlattığım mana. Yani sizin düşmanlarınız ve Allah düşmanları dediği insandır ki böyle insanlar münafık insanlardır. İşte demin ne dedim? İster münafık olsun, isterse herhangi bir İslam'ın dışında bir ideolojiye sahip olsun. Buradaki asıl mana onlar biz inanıyoruz deseler de aslında iman etmemişlerdir. Çünkü onlar hayali bir Rabbe, Allah'tan başka bir ilahın daha olduğuna inanarak bana şirk koşarak iman etmeleri, inanmaları. Aslında bunlar yaratanına iman etmemişlerdir diyor. Allah-u Teala tüm bu insanların verdiği ahitleri üzerine yapacaklarını ve nasıl davranacaklarını bunların ebedi iman etmeyeceklerini bildiği için yarattığı insanları uyararak Burada şimdi bir nebze biz birinci anlattığımız manada geliyor. Bu gibi insanlara kanmamalarını ayeti kerimeleriyle bizlere bildirmektedir. Böyle insanlar daha evvelki ayeti kerimelerde Rabbimizin buyurduğu gibi bunlar dünya hayatını ahiret alemine tercih edenler ve ticareti de kar etmemiş bezirgan durumundadırlar dediği münafık insanlardır. Böyle insanlar ahiret hayatına karşılık dünya hayatını satın alanlardır. Demek ki bu insanlar biz inanıyoruz demelerine rağmen aslında inanmış değillerdir. Çünkü bunlar kalplerinde, kalpleriyle efendim dillerini tasdik etmeyen insanlar, dilleriyle insanları kandıracağını zannederler. Allah-u Teala da insanları burada uyarmakta. Ne diyor? Bir kısım insanlar vardır ki biz de Allah'a ve kıyamet gününe inanıyoruz derler. İşte bunun sen iman edip etmediğini nereden anlayacaksın? Nereden anlayacaksın? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde bir insan gökte uçarken de görsen ona inanma diyor. Çünkü melun da uçar. Onun fiili icraatına bak diyor. Onun konuşması, hal hareketleri, tavrı, yaşantısı onu ispatlar. Onu ispatlar. Evet. Bunlar münafık da olurlar. Zaten illa münafık mı bunu yapar? Özellikle İslam görünüp de İslam'ı yaşamayanlar münafık oldukları için bunlar daha tehlikeli, daha da e, zalim ve insanları e, kandırıcı bir duruma gelirler münafıklar. Onun için münafıkların cezası diğerlerinden daha ağırdır. Yani bir kafir diyoruz. Yani gayrimüslim. Kafir deme diyor. Gayrimüslim de diyor. Niye? Biraz daha kibarlaştırıyor. Halbuki Allah-u Teala kafir diyor. Yani kafir demek iman etmeyen insana deniyor. Kafir bu. Efendim ağırlarına gidiyormuş. Ya Allah söylüyorsa ağrına götürmesin. Eğer ben de kafirsem haşa Allah muhafaza. Bana da kafir dese niye ağrıma gitsin ki? Hoşlanırım bile. Niye? Ben inanmıyorum ki zaten ona derim. Ve kafirsem kafirim. Ben kafirim tabi derim.
Ama ben iman sahibiysem, iman sahibiysem kafirden hoşlanmam. Ne derim? Bana kafir deme. Ben kafir değilim. Ya ben Müslümanım elhamdülillah derim. Demek ki insanlar hem kafirliğini kafir olarak kabul etmiyor. Kafir, niye? Müslümana karşı kafir aşağılanıyor. Aşağılanacak. Onun nefsini aşağılama, ona gayrimüslim de. Ben gayrimüslim de derim, kafir de derim. Derim yani. Ben Allah'ın kelamı neyse onu söylerim. Hiç çekinmem. Onun için bu kafirler münafıklardan daha üstte. Çünkü onların kanının rengi belli. Ben kafirim diyor. Öbürü de münafık. Hem İslam'dan görünüyor hem de yandaşların yanına gittiği zaman biz onlarla istihza edeceğiz, alay edeceğiz diyorlar. Bu durumda da bunlar ahiret alemini bu dünya alemine satıyorlar. <clears throat> Evet.